Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivertli ekibe gönül veren kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Sürekli olarak hatırlatıyorum. Ve sizlerden de destek geliyor. Teşekkür ediyorum. Bir taraftan da eleştiriler geliyor. Zaten biz spiker ve gazetecilere sitem olmaksızın olmuyor. Ama ne yapalım, mesleğimiz gereği yapmamız gerekiyor. Bilhassa Fenerbahçe videoları yapmaktan da büyük keyif aldığımı belirtmek istiyorum. Her ne kadar kızsanız da beğenseniz de işimizin doğası gereği yapmamız gerekiyor. Yaparken de yurt dışı basınını baz alıyoruz. Onlarla birlikte alışveriş yapıyoruz. Biz de harmanlayıp sizlere servis ediyoruz. Dünyada en çok taraftarı bulunan 25. kulüp olduğu bilgisini benden almıştınız arkadaşlar. Bu araştırmanın akabinde dün de size önemli bir ismi servis etmiştim. Bunu Brezilya basını yazmıştı ve Fenerbahçe kollarını sıvadı. Başlıklarımız şu şekilde: İngiliz gazeteci Fenerbahçe'nin yeni kanat oyuncusunu servis etti ve Çağlar Söyüncü transferinde sıcak gelişmeler devam ediyor. Radyo Krunic tekrara düşmek istemiyorum. Transferini bittiğini iddia eden İtalyan basını var ve Fenerbahçe bir oyuncuyu, genç ismi daha denemeye aldı. İşte tüm bu bilgileri aktaracak olduğum video geliyor sezonun şampiyonuna. Evet, Fenerbahçe'de dilerseniz öncelikle yeni Neymar'dan başlayalım. Neymar diyor, Brezilya basını servis ettiği için diyorum, oynamış olduğu kulüp küme düştüğünden dolayı oyuncu 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunsa da devre arası transfer yiyeceğini ve Fenerbahçe ile Galatasaray'ın bu transferi için yarıştığını iddia etmişti. Biz de sizlere aktarmıştık. Bu konu hakkında etraflıca bilgiyi dünkü videomda paylaşmıştım. Bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Ve devam edelim. Çağlar Söyüncü artık 6. stoper durumuna düştü ve İspanyol basını servis etti ve Beşiktaş'ın da ilgilendiğini iddia ediyorlardı ama yani bu arada bir anda Montella devreye girdi ve dedi ki sana ihtiyacım var ve 2024 Avrupa Kupalarında forma giymen için de oynaman gerekiyor. Sana şu anda Fenerbahçe talip ve git Fenerbahçe imzayı at. Bir hatta 1,5 yılını at ki hem form tutasın hem de seni bu sayede milli takıma alabileyim diye. Oynamayan bir futbolcu olması durumunda hem milli takımlar bir kayıp yaşayacak hem de Çağlar yaşayacak. Ve böyle bir formül ürettiler. Ve Fenerbahçe'nin de yerli bir stopere ihtiyacı var. Çünkü Samet Akaydın'dan beklenilen performansı yararı alamıyor ve elindeki bir diğer yerli isim sakat, hala geri dönüşü olmadı. Takımla birlikte idmanlara çıkıyor ama ligin ikinci yarısında geri dönüşü söz konusu olacağı için Fenerbahçe bir yerli stoper düşünüyor, kadrosuna düşünüyor ve adresi de belli, Çağlar Söyüncü. Ve bu transferin bittiğini iddia eden İspanyol basını var. Fenerbahçe kaynaklarımıza hayır demiyor.
Ve bir de yabancı transfer yapması gerektiğini de düşünüyorum. Yani stoper Fenerbahçe'nin kanayan yarası haline geldi. Bir yerli bir yabancı transferi takımı uzun maratonda yormaması adına önemli olduğunu düşündüğümü ifade etmek istiyorum. Ve Almanlar servis etti arkadaşlar. Bir yabancı ismi ki bunlar sık sık karşımıza çıkacak. O da Alman bir futbolcu. 27 kez Almanya milli takımında oynadı. Ve aynı şekilde şu bilgi de vereyim. West Ham formasını giyiyor. 27 yaşında, bu sezon oynamadı desek yeridir ve West Ham takımının teknik direktörü de onu kadroda düşünmediğini servis etti. Servis edilen haberde Fenerbahçe oyuncunun menajeriyle görüşmelere başladı. Devre arasında Fenerbahçe forması giyecek diye. Bu sezon totalde 9 maçta 327 dakika süre alabilen ve aynı şekilde dediğim gibi Almanya milli takımında formasını terletmiş ama bu sezon formundan oldukça uzak olan bir isimden bahsediyoruz. Ya bu arada ilginç bir gelişme yaşandı. O da Fenerbahçe bir genç oyuncuyu denemeye aldı. Biliyorsunuz daha Kanarya bu tür hamleler yapar ve daha önce Gençler Birliği'nden 3 futbolcuyu da denemeye almıştı ve onları izlemeye başladı. Kimden bahsediyorum? Bir yabancı isim. 16 yaşında Senad Kosic'ten bahsediyoruz. Bosnalı bir futbolcu. Tıpkı Omar ve Kim Hojo gibi o da şu anda denemeye alındı. Ama baktığınız zaman istatistikleri de gerçekten baş döndürücü. Neuchâtel Xamax'ta oynuyor ve milli de bir futbolcu. 13 maçta 6 gol ki göze isabetli gibi geliyor. Yani Fenerbahçe bu tür hamleleri yaparken özel futbolcuları seçtiğini de hatırlatayım arkadaşlar. Ve gelelim meslektaşımızın haberine. Chris Artemi bir İngiliz gazeteci öyle bir ismi servis etti ki hani bir İngiliz gidiyor bir İngiliz mi geliyor diye düşünebilirsiniz ama bu isim İngiltere'de oynayan Afrikalı bir futbolcu ve kadroda düşünülmediğinden dolayı olsa gerek ki fil dişili oyuncuyu köşesine taşıdı ve oyuncunun Fenerbahçe ile her konuda anlaştığını, devre arasında Sarı Lacivertli ekibin formasını giyeceğini ifade etti. Tabi böyle çok ifadelerle karşılaşacağız ama yani hazırlıklı olmak da gerekiyor. Yazarlar, çizerler, biz de alır size aktarırız. Nasıl bir oyuncu sizler de karar verirsiniz. Bizler de araştırıyoruz araştırmasını ama hani böyle bir oyuncu mu yoksa Santos'un oyuncusu mu? Kesinlikle Santos'un oyuncusu derim ben. Üstelik devre arasından sonra bir Afrika kupaları oynanacak ve oyuncu milli takımlarına da gidebilir. Fenerbahçe Raykent'i ve Joshua King'i yollarına ayırırken mutlaka bir kanat takviyesi yapacak ki bu anlamda menajerlerin Sarı Lacivert ekibin kapısına yatıp kalktığından da söz edebiliriz. Fakat bu çok iddialı bir cümle geldiği için bana ben de sizlere aktarmak istedim. Maxel Kame'den bahsediyorum. Ve Chris Artemi diyor ki Maxel Kame Fenerbahçe'de her konuda anlaştı. 27 yaşında olan sol açık bir futbolcu ve devre arasında Sarı Lacivert ekibin formasını giyecek.
Böyle iddialı cümleler her zaman kullanılacaktır. Fenerbahçe için şu anda Çağlar Söyüncü ve Rade Krunic transferinin bittiğini, denemeye aldığı futbolcular olduğunu ve almaya devam edecek olduğu genç isimlerle olacağından söz edebiliriz ama bu transfer için ben pek ılımlı bakmıyorum. Neden derseniz yani anlamlı gelmiyor. Hem Afrikalı hem kanat oyuncusu hani ses getirecek bir transfer gibi gelmiyor bana. Oysa ki Fenerbahçe'nin daha çok ses getirecek bir futbolcuya ihtiyacı var. Ha, Santos'un oyuncusunu Galatasaray'ın elinden kapar alır, Avrupa'nın elinden kapar alır. Çok daha farklı bir Fenerbahçe'den bahsedeceğimizi ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.